Ne yazık ki sokağa çıktığımızda veya gazete, magazin dergilerinde veya televizyonlarda şaşkın ifadelerle veyahut ifadesiz bir görüntüyle bize bakan, daha önce öyle olmadığını bildiğimiz insanları görürüz. Aslında botoks bu şekilde bir ifadeyi veriyor ise ya yanlış yapılmıştır, yani yanlış bir teknik uygulanmıştır veya hastamız özellikle kaşlarının aşırı kalkmasını istemiş, kendisi özellikle bunu e, dile getirmiştir. Aksi halde doğru teknikle, doğru ellerde yapılan botoksta asla doğal görünüm bozulmaz, kişinin mimikleri değişmez, mimik ifadesi, kendini ifade edebilme yeteneği artı dışarıdan bakıldığında anlaşılması söz konusu değildir. Yani botoks yapılan bir kişi doğru yapıldı ise şöyle söyleyebilirim, eşine söylemeyip evde eşinin anlamaması mümkündür. Yani doğru yapılması çok önemli, ancak dışarıda gördüğümüz o dikkat çeken botoks uygulamaları maalesef botoks uygulamasına karşı bir korku ortaya çıkarmış.
Doktor sitesi.
Örneğin kişinin kaz ayaklarını tedavi etmek için botoks uyguladığımızda aynı zamanda bu hastanın gülüşünü ne kadar etkileyeceği, göz altında torbalanmalar varsa onlara etkisinin nasıl olacağını hekimin öngörmesi lazım. Bunları öngördüğü takdirde o kişinin ifadesini olumlu yönde değiştirip aynı zamanda yaşantısını etkileyecek ve insanların e, değişik bir gözle bakmasına sebep olacak ifadesiz görüntü kesinlikle ortaya çıkmaz. Doğal görüntüsü her zaman korunur.